Son günlerde EYT konusunda, EYT mağdurlarının haklarını vermek konusunda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in Aralık ayını işaret etmesinin ardından bir kulis bilgisi, bir dedikodu yayılmıştı. EYT için kadınlarda 50, 48, erkeklerde 50-52 yaş arasında bir sınır getirileceği hakkında bir kulis bilgisi gelmişti. Bakan Vedat Bilgin bugüne kadar bu konu hakkında mecliste bile bir açıklama yapmamıştı. Geldiğimiz noktada bir son dakika açıklaması yapıyor arkadaşlar. EYT'de yaş sınırı tartışmalarını sonlandırıyor. EYT'den istifade edecek insanların tamamını kapsayacak bir düzenleme yapıyoruz diyor arkadaşlar. Bu güzel bir haber. Tamam diyeceksiniz ki bugüne kadar da birçok defa EYT hakkında olumlu açıklama yaptı ama geldiğimiz noktada hep son sözler EYT mağdurlarının bazı haklarının verilmemesi yönündeydi. Hani gelen kulis bilgileri, AK Parti içindeki milletvekillerinden gelen bilgiler, Hazine Bakanlığı bürokratlarından gelen hani kulis bilgileri EYT mağduriyetinde, bu mağduriyetin giderilmesinde mutlaka bir yaş şartının, bir yaş sınırının getirilmesi olmuştu. Bugün artık nihayet Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin EYT'de yaş sınırı tartışmalarıyla ilgili kafa karışıklığını sonlandırıyor arkadaşlar. EYT'den istifade edecek insanların tamamını kapsayacak bir düzenleme yapıyoruz diyor. Aslında bu sözler bizim düşüncemize göre herhangi bir yaş sınırı olmayacağı anlamına geliyor. EYT'de bazı dosyaların kaybolduğu yönündeki haberlerle ilgili de konuşuyor Bakan Bilgin. EYT'deki teknik sorun, kayıtlarla ilgili sorunların çözüldüğünü söylüyorum. Bir sorun yok. Altyapıyı oluşturuyoruz diyor. Tamam, biz de dünkü videomuzda sizlerle beraber sormuştuk. Yani aylardır EYT mağduriyeti çalışılıyordu. Kapsam çalışılıyordu, teknik çalışmalar yapılıyordu. Bu kaybolan ya da dijital ortama geçmeyen çalışma durumları neden daha önce yapılmadı? Neden bugüne kadar dijital ortama geçirilmedi diye soramız da geliyor arkadaşlar. Gerçekten heyecanlı bekleyiş, öyle söyleyelim. Son günler, artık aralığın sonu çok yakın. 15 günlük bir süre kaldı. Umarız detaylı güzel açıklamaları Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yakın zamanda bizlerle paylaşır. Biz de sizlerle müjde olarak paylaşırız arkadaşlar. Peki sizin beklentileriniz neler? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.